Beşiktaş'a Orkun Kökçü transferi Fenerbahçe ve Galatasaray'ın devreye girmesiyle gerçekleşti. Enteresan bir süreç yaşandı. Orkun Kökçü, FIFA Kulüpler Dünya Kupası sırasında teknik direktör Bruno Lage ile ağız dalaşına girdi. Sonra unuttu. Bunu fırsat bilen önce Galatasaray sonra da Fenerbahçe'ye devreye girince işler çorap söküğü gibi geldi. LAGE'nin raporu etkili oldu. Benfica yönetimi Bruno Lage'ye, Orkun Kökçü'yü sordu. Satılabilir cevabı aldı. Bunun üzerine Liverpool, Tottenham, Manchester United, Suudi Arabistan takımları ve Galatasaray ile Beşiktaş'a mesaj yollandı. Orkun ve menajeri de haberdar edildi. Kendisi hakkında alınan bu karar ise milli oyuncuyu çileden çıkardı. Benfica'ya karşı hamleye geçti. Orkun hamlesi Beşiktaş'ı şaşırttı. Satılacaksa kendi istediği takıma satılmayı, yani çocukluk aşkı Beşiktaş'ta oynamayı tercih etti. Record gazetesi de haberi şu şekilde duyurdu: Beşiktaş, Orkun'un bu hamleyi yapma isteğine şaşırdı. Türk oyuncu, en sevdiği kulüp olması nedeniyle Benfica'ya Beşiktaş'a satılmak istediğini iletti. Başkan Adalı'yı tatilde yakaladı. İddialara göre ise milli futbolcu Hollanda'da tatilde olan Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı'yı ziyaret etti. Beni Beşiktaş'a al dedi. İddiaya göre, istemezsen Galatasaray'a giderim. Taraftara sen anlatırsın esprisi bile yaptı. Çok hızlı bir anlaşma oldu.